Arkadaşlar, ben Miraç. Uzun süre sonra PUBG oynuyordum. Arkadaşlar, uzun süredir oynayamıyordum çünkü bilek güreşidir, şudur budur, bayağı bir hayatıma şey girdi.
It's showtime.
Bilek güreşine çalışıyordum, şey yapıyordum falan.
Let's fight together.
O yüzden ancak short falan yayınlayabiliyordum. O yüzden abonem artmıyor şu anda. Yani <clears throat> beni anlayışla karşılamanızı bekliyorum. Bence de karşılayacaksınız.
Let's fight together.
Yani arkadaşlar, ben yani gerçekten yoruluyorum. Mesela ben şu anda orada barfix falan bayağı bir şey yapıyoruz. Mesela şu anda benim kollar gitti. Kollar falan ağrıyor. Her yerim ağrıyor. O yüzden çok video falan çekemiyorum. Sadece short yayınlıyorum. Lütfen beni anlayın. Anlayacağınızı da düşünüyorum. Hadi başlayalım. Evet, iyi bir iniş. Aa, güzel indim ha hakikaten. Kötü falan inmedim. Bir.
Help!
İki. Hadi be ya, mermim yoktu ama.
Watch out! Watch out! I got supplies.
Hadi ama. Yumruklasın lan, onun yumruklayacağın şeyi. Çabuk.
Help!
Ya. Ama arkadaşlar, mermim yok ya. Mermim yok. Bakalım. Tek tek bunlar var ya. Mermi yok. Molotof falan varsaydım. Çam ağacı. Allah Allah. Kalım. Yo, bunlar karlı mahalle. Ha, karlı mahalle. Yeni güncelleme gelmiş be. Ben oynamıyorum.
Oynamıyor oynamıyor. Yeni güncelleme gelmiş. Karlı mahalle. Neler geldi acaba? Yani yeniden o eski abonelerimi inşallah kavuşurum. Şu anda galiba 106 mı öyle bir abonem var. Ama 106 olması gerek. En son baktığımda 106 idi. Video çekmeye tabii ki de devam edeceğim. Bırakmadım. Ama yani <clears throat> duyuyorsunuz yani bayağı bir yorgunum. Yorgun bir şekilde yani videoda çok çekemiyorum. O yüzden arkadaşlar üzgünüm. Ha, şurada bir araba var. Neyse. Çabuk şöyle gidelim arkadaşlar. Bas. E hala yer aynı. Ha, yılbaşı ağacı eklenmiş. Bir de hediyeler. Başka bir şey eklenmedi mi? Bunlar da galiba sıkarak aynen. Donmuş paket. Bununla mı ilgili? Yok. Çabuk şundan iki adım kiti falan o. Yuh, adamda neler varmış. Peki donmuş paket ne işe yarıyor? He, bilmem. Anlamadım ama herhalde yani bir şey falan açıyordu. Bir şeyin kilidini falan açıyordu.
Şöyle bıçak fırlatsam oluyor mu? Olmuyormuş. Yani illa bir yani. Tamam. İki seviye. Ha, bu hediye değilmiş. Hediye yok mu? Heh. O büyük paket. <laughs> Büyük paket mi geldi?
Help!
Bizim adam nerede? 2 numara. Oo, 2 numara. <laughs> İyi yaşamış. Ciddi mi iyi yaşamış. Ben o kadar yaşamadım. Yani belki yaşarım. Mermim olsa yaşardım da. Mermi işte. O da gidene kadar alan bu ya bu da. Ama yine de deneyeceğim. Oy. Korkuyorum. Ama ya o çandan çıkanlar çok güzel lootlar çıkıyor ya. O çanı çalmadan gitmek kötü oldu. 2000 metre. Ne yapalım? Gideceğiz. Baksanıza sanki çok yakındaymış gibi gözüküyor ama 2000 metre uzaklıkta.
Awesome.
Ya bu da güzel olmuş böyle uzaktan onu görmemiz. Ben yani bu şeye bayıldım. Böyle uzaktan görmemize. Ne güzel. Yani bir tek çanı çalıp eşyalarını alırlarsa kötü olur benim için. Ama ben gidene kadar savaş biterse çalıp kaçmışlar. Kaçarlar. Ha, yani buradan şey yokmuş. Hadi. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas Ali Cuma bas.
Hadi arkadaşlar, hiç kimsenin mi yok? Şeyi. Bak bu beni üzdü. Şu arkadan dolanabilir miyim? Bence rahat dolanırım. Tamam, şu anda yakınlardayım.
Ha? Ne oldu? Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Alo.
Evet arkadaşlar.
Ne oldu? Beni kovalıyor. Beni kovalıyordun bir de. Hıyar evladı hıyar. Latin mi? Arkadaşların yanında mı? Arkadaşların yanındaysa çağır. Hadi. Çağır çağır. Bak bana sor. Ne?
Arkadaşlar adamı bulmaya çalışıyorum. Evet. Hop aldım. Sen Aa, tek yumrukla gitti. Neyse. MG. Güzel silah. Seviyorum bu silahı işte. Bence güzel silah. Yani kötü diyen ne bileyim. Bakalım başka ne var? Bu da M16. Güzel.
Bir tek MG'nin mermi sorunu var. Onu neyle çözebilirim? Şunları atayım. Bakayım kaç? 160. Şunu atsam. Şuna yarısı. Tamam, 210. Yeter. 200 olması gerek orası arkadaşlar. Bakın ikisinin de mermisi 200. Ben mermi mesela bakın arkadaşlar, benim hep böyle mermim bitiyor nedense. Hep böyle her seferinde nedense mermim bitiyor. Çok sinirim bozuluyor. O yüzden ben 200 mermi olmadan asla o mermi yeter demem. Öyle söyleyeyim size. O mermi 200 olacak. Benzin yeter mi ya? Nereye? Aa, en azından iyi kurtulduk. Ondan kurtulamayacağız gibi. Neyse, en azından MG'miz oldu. Ha, neden basmadı? Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Oh. Bastı. Ben şeyden korkuyorum ya şimdi. Bunun şeyi bitse. Benzini. Ben ne yapayım? Böyle kalırım. Çünkü bir şey yok. Buralarda bir yerde araba yok mu ya? Araba bulmam gerek çünkü bu benzin gerçekten çok az. Tamam. Bir kişi daha. Aha, tamam. Sen ne yapıyorsun? He, herhalde şeyden öldü. İyi, en azından leş. Valla benim umurumda değil, leş mi leş. Ben şuradan çıkacağım basayım. Araba mı geçeceğim? Şuradan bir cam basayım sana. Ne yapsam bir anda baskın yiyelim.
Ay korktum. <laughs> Hemen bitmişti be adamın. Birisini zaten aldım. Yeri kolay gitti. Ama kötü oynadım be. Neyse, en azından loot çıktı bize. İyi, şunu bir ben 3x yapmak isterim. Aynen. Tek. Buna da bir bakayım. Oo, malzeme kart. En yakını nerede var? Şurada. Oraya ben bir gidip malzemelerimi alayım da. Rahatlayayım. Ne? Beleş malzeme. Doğru demiyor muyum? Nerede beleş? Oraya yerleş. Bu bence atasözü olmalıydı. <laughs> Ay buradan da AVM çıkarsa ne komik olur, ne güzel olur. Ama ya adamlar herhalde bunlar. Oo. Aa, mere. Almayacağım. Evet ama almayacağım. Ciddiyim, almayacağım ya. Neden sağlasım yok. Deliydim mi? Evet, deliydim. Nedense bu aralar AVM alasım yok. AVM olsa alırım. 20 mermili de bu 10 be. Çok az mermi değil mi sizce arkadaşlar? Bence az. Ben daha çoğunu beklerdim. 75 para mı? Yuh. Ne kadar? Ben 100 para bekliyordum. 35'ten. Yani şu bakayım hangisi daha iyi. Ha işte bir sapan yan yanaymış. Onlara bir bakayım. Ne yapayım? Bir şey vardı yok. Bak ona bile aldı. Bunun sesi mi değişmiş yoksa bana mı öyle geliyor? Bence bunun sesi değişmiş ya. Böyle dur diye bir ses gelmiyordu bence. Hadi geliyor muydu? Hiç hatırlamıyorum ya.
İyi full benzin. İyidir. Olur olur. Yeriz. Ha, 1 numara aynı. Bu üç ne yapıyor ya? Bir falan mı ateş ediyor? Bir ateş etmiyor. Yok. Gidelim. Yani alan nerede?
Marked a location. Someone has been here.
Emin misin bak. Benden bomba gitti.
Someone has been here.
Yok lan, orada değil. İyi patlattım.
Awesome.
Hey.
Thanks.
<laughs> Güzel patlattım ama doğruyu söyleyeyim. İyi bombaydı. Çakma ya. <laughs> Daha iki bombamız daha var. Değil mi? Daha yeni bak. Ya şuradan bak, bir araç geçti. O aracı basamadım ya. Gitti. Aa, işte bu araç. Ne yapıyor lan burada?
Help!
Adama bak. İyi oynuyor, sevdim.
Thank you.
O. Adam nasıl yaptı?
Sesim geliyor mu?
Bak.
Yok.
Bu <clears throat> adamı bozduracaklar. Bu insana gerçekten çok iğreniyorum ya bu insanlardan. Cidden çok iğreniyorum ya. Evet. Bakalım hemen. 9 leş en iyisiyim. Bir asist. 1400 hasar. Ana silahım Scar. Bence de muhteşem bir maç. Ben beğendim. Neyse, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.